Biz gördüğümüzü hakikat adlandırırız, Ama bazen görmeyen insanlar bizim gördüklerimizi bizden daha dəqiq anlayır. Baba Vanga da böyle bir kadın idi. Onun hikayesi sadece bir insanın taleyi değil, insan psikolojisinin, mistikanın ve bilinmeyenin garanlık hattında gizlenmiş uzun bir yolun adıdır. 1911-ci ilde Bolgaristan'da doğulan küçük Vanga adi bir kent kızıydı. idi. Ta ki bir gün büyük gum fırtınası gelene kadar. külek onu torpağın içinde itirdi Tapılanda gözleri gum ile dolmuştu ve aldığı zede sebebiyle görme kabiliyetini tamamıyla yitirmişti. Lakin elə o günden itibaren başka bir duygu açılmıştı, sanki görünmeyen bir kapı aralanmıştı. Geceler ailesi onun küncde oturup kiminlese pıçıltı kimi danıştığını görürdü. Soruşanda eşidirəm deyirdi. Bu eşitliği, ses insan sesi değildi ama mesaj ötürürdü. Aile travma hesap edirdi, kendisi bunu başka cür izah edirdi. Bu qızda qeyri-adi nəsə var. İllər keçdikcə onun sözləri artıq təsadüf sayılmırdı. Kəndi, sonra bütün Bolqarıstanı, sonra isə Sovet generallarını belə onun qapısına gətirən bir güc vardı. Heç kim danışmadan o insanın dərdini, qorxusunu, gizlətdiyi yükü hiss edirdi. Bir nəfər gəlirdi, heç nə deməmiş vanqa deyirdi: "Sən niyə gəldiyini bilirsən. Gizlətdiyin bir söz var, onu da bilirəm." Bu təbii bir müşahidə bacarığı idi mi, yoxsa qeyri-fiziki bir hiss? Elmin cevabı empati ve instinkt. İnsanların cevabı ise bambaşka. Vanga hiç vaxt hadiseleri tarihle demirdi. O simvollarla danışırdı. Güneş ağlayacak deyirdi. Kimisi bunu güneş fırtınası kimi, kimisi enerji böhranı kimi anlayırdı. Soyuk külekler gelir, siyaset yaxud iktisadiyat. Onun sözleri insanın olduğu dövre göre değişirdi. Buna göre de internet dövründe onun adına yüzlerle uydurma prognoz yazıldı ama o hiç vakit detallı cümlelerle danışmırdı. O simbol deyirdi, insanlar ise onu şerh edirdi. Vanga'nın yaşadığı Rupite bölgesi de tesadüfi değildi. Yeraltı vulkanik enerji dolu, esirler boyu magnet sahesinin farklı olduğu bilinen bir yerdir. Vanga özü de deyirdi, Rupite mene danışır. O bölgenin sakitliği, ağırlığı, atmosferi bu hikayeni daha da sirli edirdi. İnsanlar ona niye bu kadar inanırdı? Çünkü insan bilinmeyeni sevir. İnsan gələcəksiz qalmaqdan qorxur. Bir cümlə, bir söz, bir bəlkə də sükut insanın içindəki yükü götürə bilər. Vanga gələcək vermirdi, daha çox insanın öz gələcəyinin işığını görməsinə kömək edirdi. O nə cadugər idi, nə də fövqəltəbii varlıq. O duyuları kəsilən, amma başqa duyğuları açılan bir qadın idi. İnsanların davranışını, səsini, nəfəsini, qorxusunu, yalanını hiss edən bunun bir hissəsi psixologiyadır, bir hissəsi mistikadır. Ama ortasında bir şey var idi, sir. Bugün onun adını insanlar ya inanıp müdafi edir ya da inkar edir. Ama bir şey değişmir. İnsanlar sirre can atır. Bilinmeyen hemşe cazibelidir. Bezen cevabdan çok, cevabı veren ses insanı çekir. Vanga ise bu sesin adı olmuştu. Görmeden gördü, susarak danıştı ve insanların pıçıltılarını özne taraf çekti. Onun hikayesi bitti. Ama sir hele de devam eder.